Hmm, bugün çok güzel bir gün olacak. Eminim. Neyse. Mutfağa gideyim. Belki annem kahvaltıyı hazırlamıştır. Günaydın anneciğim.
Günaydın kızım.
Hı, çok güzel bir kahvaltı sofrası hazırlamışsın.
Evet, senin için hazırladım. Hadi kahvaltımızı yapalım.
Tamam. Ay düştüm. Ay. Çok güzel olmuş anneciğim.
Afiyet olsun.
Kahvaltıyı yaptıktan sonra. Gerçekten de nefis olmuş anneciğim.
Afiyet olsun kızım.
Anne ben duş alacağım. Sonra hemen okula gitmeliyim. Geç kalmayayım.
Tamam kızım, banyoyu hazırladım ben senin için.
Tamam anne. Vay canına. Annem gerçekten de çok güzel bir köpüklü köpüklü banyo hazırlamış. İçine de ördeklerimi atmış. Artık gidebilirim. Ay. Oley, çok eğlenceli. Hı hı. Bir suyu açayım. Biraz az köpük var galiba. Su açılmıyor. Neden acaba? Anne.
Efendim kızım.
Su açılmıyor.
Aa, neden acaba? İyice kontrol ettin mi?
Evet, gerçekten de ettim. Açılmıyor.
Tamam, ben gidip vanaya bakayım.
Tamam. Acaba neden böyle oldu?
Kızım, vana kapalı değil.
Ama neden böyle yaptı?
Bilmiyorum ki. İSU'yu falan mı arasam acaba?
Bence ara anne.
Tamam, bekle beni. Alo, iyi günler.
İyi günler.
Ee, bizim e, miniş kentimizde sularımız yok ama neden kaynaklanıyor acaba? Hmm, evet, olamaz. Tamam, iyi günler.
Ne oldu anne?
Kızım, sana çok kötü bir haberim var.
O kötü haber ne?
Sokağımızda bir patlama olmuş, su patlaması. O yüzden de sularımız üç dört saat gelmeyecekmiş.
Olamaz. Ben şimdi köpüklü mü kalacağım?
Vallahi hiç de suyumuz yok seni durulamak için. Bir damla bile su yok evde. Maalesef öyle kalacaksın.
Ama okul
Hmm, okula gitmesen bugün önemli bir şey var mıydı?
yoktu galiba.
Üzgünüm, böyle beklemek zorundasın.
Of. Neyse. Ding dong. Ding dong.
Kapı çalıyor, ben kapıya bakayım.
Çıktı.
Kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Ee, Z- Zuyi içeride mi?
Evet. Zui içeride,
Nerede?
<laughs> banyoda.
Niye?
Maalesef su kesintisinden dolayı banyoda köpüklü kaldı.
<laughs> Gülünecek bir durum değil. Neyse.
Bence de kızlar çok kötü bir durum.
Değil.
Gelin isterseniz.
E zaten ne olacak? Hoş geldiniz kızlar. Hoş bulduk. Gerçekten de köpüklü kalmak ne kadar kötü bir şey. Bilemezsin.
Kızlar benim işim var, ben gidiyorum.
Tamam teyze. Vallahi bugün okulda önemli şeyi unuttun değil mi? O şey neydi? Sınav. Hatta matematik. Hii, annem duymamalı yoksa beni zorla okula götürtür. Hatta köpüklü bile götürtürür. Vallahi senin işin zor. Bence de. Neyse anneme söylemeyin. Tamam. Zır zır zır. Zır zır zır.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba.
Ee, ben tiyatrodan e, J- Jelly.
Evet, buyurun Jeli Hanım.
Ee, siz kızınızı yazdırmıştınız. Siz Miyav Hanım mısınız?
Evet benim.
Ee, yazdırdınız ve şu, bugün tiyatro e, provaları vardı.
Öyle mi?
Evet, dün de vardı ve gelmediniz. Bugün gelmezseniz kaydınız silinecek.
Olamaz. Ay çok üzüldük ama biz bugün de gelemeyeceğiz.
Üzgünüm, kaydınızı silmek zorundayım. Başka hiçbir günde provamız yok.
Başka şansımız yok mu?
Maalesef sadece bir üç yıl falan sonra ol- olabilir.
Peki o zaman. İyi günler size.
Ve e, üç yıl sonra da olsa yani hiç olamaz. Hiç böyle büyük bir şey olamaz. Sadece bir tiyatroda oynar.
Anlıyorum. Oldu. İyi günler.
İyi günler.
Ben şimdi bunu nasıl söyleyeceğim ya? Of.
Ne oldu anne? Kim aramış telefonda?
Kızım sana çok kötü bir haberim var.
Bugün kaçıncı ya?
Ee, üzgünüm ama tiyatro kursundan aradılar. Hani senin şu çok istediğin rol vardı ya.
Evet.
Bugün onun e, provaları varmış ve sen ona katılamazsan bir daha da oynayamayacakmışsın.
Olamaz. Başka bir gün yok muymuş?
Hayır, yokmuş.
Hmm, yine mi? Of. Vay canına. Bugün galiba şanssız günün olmalı.
Evet, galiba öyle. Bugün e, sol tarafından mı uyandın acaba? Neyse kızım, ben çok üzgünüm ama gidiyorum.
Gerçekten de çok kötü bir durum kızlar. Neyse. Sen bugün birisinin doğum günü olduğunu biliyor musun? Kimin doğum günü? Hani şu senin sevdiğin e, erkek vardı ya, Edward. Ha, ne kadar tatlı bir çocuk. Onun bugün doğum günü. Ne? Ona da gidemeyeceğim. <laughs> Vallahi kızlar, benim okula gitmem lazım yoksa geç kalacağım. Hadi sen de gel. Ben en yakın arkadaşımı yarı yolda bırakamam. Sen git. Ses ya. Tamam. Görüşürüz. Size iyi şanslar. Üf gıcıklar. Onlardan nefret ediyorum. Of, seni yarı yolda bırakamazdım. Sen neden gitmedin benim için? Arkadaşlar bugünler içindir. Haklısın. Neyse. Of. Gerçekten de bugün sınava da gidemedin. Neyse. Of of. Gerçekten de çok kötü bir gün. Evet.
Kızlar bir bakayım dedim. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapacağız anne? Kaldık böyle.
Ee, karnınız acıktı mı? Gerçi sen yiyemezsin orada ama
Ben acıktım.
sen yiyebilirsin. Tamam, ben sana hemen bir şeyler getiriyorum.
Tamam. Ay annen ne yapmıştı sofrada? Şimdi görürsün, senin seveceğin bir şey.
Al canım, afiyet olsun.
Teşekkürler. Annemin en güzel yemeklerinden bir tanesidir. Hmm. Birkaç saat sonra. Şuna bak ya, uyuyor. Uyan. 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 Ne? Ne oluyor?
Aa, uyumuş. Kızım, sen de mi uyudun?
Ne? Ne oldu? Geldi mi su?
Oo, evet, sana müjdeli bir haberim var. Bu sefer güzel bir haber.
Ne?
Sular geldi kızım.
Ne? Ne oldu? Su mu geldi? Su ne? Neden? Niçin? Kim? Nasıl? Ni? Neden? Nasıl?
Evet, sular geldi. Duru- durulanıp çıkabilirsin. Kaç saattir banyodasın.
Oley! Vallahi bugün tam üç haftalık banyonu yapmış gibisin. Evet.
Hadi kızım, ben gidiyorum. Sen durulan ve çık artık. Yeter. Saatlerdir buradasın.
Evet. Of, ben de çok acıkmıştım ama. Neyse var, ben bunu koyup geliyorum. Gerçekten de bugün benim en ama en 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 kötü günüm. Evet, yine ben arkadaşlar. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ona bana özel video çektim. Onu da yükleyeceğim. Çalışmaları var. Hoşça kalın.